Herkes yeniden merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün 5000 kupadaki mega kutuyu açacağız. Biz şimdi taktik yapıp hemen gelelim.
Evet.
<clears throat> Arkadaşlar taktiği yaptık.
İnşallah Spike çıkar.
Kanka inşallah da. Hadi bakalım. Ah! Kanka dua okuyacağız, dur. Arkadaşlar biz dua okuyoruz ama. Ben okudum. Açtım.
Ay.
6.
<laughs> Bir dakika kanka. Bir dakika kanka. Bir dakika kanka. Sakin ol kanka. Tamam, sakin ol kanka.
1'e kadar hızlıca basıyorum. Kanka aynı anda.
Kanka.
Kanka getir parmağını en üst şuraya. 1, 2, 3. Sen de. Sen çıktın. Sen de. Vallahi sen de. Yemin ederim sen de. Kanka. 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 Sen de. Montaj stars al bize.
Montaj stars.
Montaj stars. Lütfen montaj stars.
Lütfen.
Arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Ellerim titriyor.
Arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz. Sandy. Kanka.
Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve videoma like atmayı unutmayın.
Sandy.
Hepinize bay bay.
Kanka kapat videoyu.